Tamam avukat, tamam çok sağ ol. Tamam biz de şimdi çıkıyoruz zaten, orada görüşürüz. Hadi eyvallah.
Emre ne dedi, ne dedi, ne diyor avukat?
Mahkemeyi bugün aldırmayı başarmış. Ee, Koray'ın uzaklaştırma kararını pek önemsemedi. Önemli olan Melek'in ifadesiymiş. Eğer Melek benim lehime ifade verirse uzaklaştırma kararı geçersiz olacak.
E tamam, hadi o zaman çıkalım. Belki bakarsın bugün kurtarabiliriz Meleği. Bak, eminim ki bizden alamayacaklar Meleği. Buna izin vermeyeceğiz. Hadi çıkalım.
Ne yaptın kardeşim? Dün gece yoktun ortalıkta.
Kardeşim dün gece Adnan Korkmaz'ın ofisini patlattım.
Ne? Ne yaptın oğlum sen?
Bilgisayarını çaldım. Yani senin anlayacağın onun bütün günahlarının delili benim elimde.
Buyurun. Günaydın Nurten Hanım.
Günaydın Leyla. Ee, seninle çok önemli bir şey konuşmak istiyorum. Daha fazla erteleyemem bunu.
Nedir durumumuz?
Tüm evraklar da savunmalar da her şey hazır, merak etmeyin. Bir aksilik olmazsa bugün Meleği Hicran Hanım'ın nüfusuna geçirebiliriz.
Peki bu Koray'ın suçlamaları durumumuzu değiştirir mi?
Size telefonla dediğim gibi burada asıl husus Meleğin ifade vermesi. Melek sizi savunursa hakim uzaklaştırma yönünden bir karar vereceğini sanmıyorum.
Güzel kızım.
Meleğim. Bir tanem. Bir tanem.
Geldik bir tane. Kurtaracağız seni.
Bir tanem. Bütün kötü günler bitecek, geride kalacak. Evimize gideceğiz buradan, tamam mı? Güven bana.
Bir şey söylesene bir tanem, yoksa küstün mü babana?
Sizinle biraz konuşabilir miyiz?
Meleğe bir şey mi oldu? Ne oluyor?
Melekçim, sen bizi biraz içeride bekler misin?
Bir sorun mu var hanımefendi?
Buyurun şöyle geçelim.
Ne oluyor?
Hicran Hanım, Benim sizden öğrenmem gereken bir şey var.
Buyurun.
Meleğin dosyasını inceledim. Geçmişte travmaya bağlı bir konuşma kaybı yaşamış.
Evet.
Peki bu durumun nedenini öğrenebilir miyim?
Yani biz e, annesinin ani ölümü olduğunu düşünüyoruz.
Ebeveyn ölümü gibi ciddi travmalarda demek ki Melek de böyle bir etki yaratıyor.
Bir, bir, bir terslik mi var? Ne oluyor? Niye bunları soruyorsunuz?
Melek annesinin ölümüyle ilgili size bir şey mi söyledi?
Keşke, keşke söyleseydi. Tek kelime bile etmedi. Dünden beri konuşturamıyoruz. Bütün iletişim çabalarımızı reddediyor. Sanırım travması tetiklendi.